Sinema güzel bir sanat ve bize bazen ilginç şeylere, değer vermemiz gereken şeylere dikkat çektiriyor. Mesela su gibi. Arabistanlı Lawrence filmini seyrettiniz mi bilmiyorum. Filmde bir sahne var. Lawrence çölün ortasında bir şeyhle birlikte bir kuyu bulur. Ve kuyudan su içmeye başlarlar. Daha sonra onlara doğru dört nala bir atlı gelmeye başlar. Yanlarına geldiğinde de şeyhi, yani Lawrence'ın yanındaki kişiyi öldürür. Buna şaşıran Lawrence da dostumu neden öldürdün diye sorar. Karşısındaki Arap cevap verir. Der ki kuyumdan su içti, o kuyu bana aitti, bu yüzden öldürdüm onu. Tabii Lawrence, ben de aynı sudan içtim, beni neden öldürmedin diye sorar. O da ona, sen yabancısın, yasaları bilmiyorsun. Oysa o yasalarımızı çok iyi biliyordu. Buna rağmen o kuyudan su içti. Bu yüzden onu öldürdüm der. Su çok kıymetli bir şey. Yani belki şu anda dünyaya baktığınızda en kıymetli şey olarak petrol ve benzeri şeyler, kaynaklar görünüyor olabilir ama kıyamet senaryolarından ilk üçe girenlerden biri susuzluk. Yani su yüzünden yok olmak. Su bu kadar değerliyken biz ona ne kadar değer veriyoruz bilmiyorum ama suyu belki bize en doğru ifade eden ve kendi su olma duygusunu bize ileten, ruhumuzu da besleyen biri var. İsa Mesih. Bir gün Yakup peygamberin kuyusunun başında şu sözleri söyledi. Bu sudan her içen yine susayacak. Oysa benim vereceğim su içende yaşam için fışkıran bir su kaynağı olacak. Çöle benzeyen bir dünyada sürekli bir serap görüp onun peşinden koşturup duruyoruz. Yani dünya kocaman bir çöl ve biz sürekli olmayan bir suyun peşinde koşturup duruyoruz aslında. Suya ihtiyacımıza en iyi davet yine İsa Mesih'ten gelmiş. Diyor ki, bir kimse susamışsa bana gelsin, içsin.
Müjde! Tanrı seni affediyor. Tanrı seni sonsuz yaşama davet ediyor. Tanrı senin en iyi dostun olmak istiyor. Mesih'in çarmıhta döktüğü kan senin de bütün günahlarını temizler. Tanrı'yı kendi dilinde övebilir, ilahiler söyleyebilir, derdini onunla paylaşabilir, gereksinimini bildirebilirsin. Tanrı sana esenlik ve umut veriyor. Tanrı seni her türlü korkudan özgür kılmak istiyor. Tanrı seni teselli etmek istiyor. Tanrı göksel baban olmak istiyor. Kutsal ruhuyla doldurmak istiyor. Tanrı her tür zorlukta sana destek olmak istiyor. Tanrı her şeyini bildiği halde seni seviyor. Ölümden dirilen İsa Mesih'e her an seslenebilirsin. Onun adıyla edilen dua cevapsız kalmaz.